Arkadaşlar, çekilişimiz sonuçlandı. Kazanan arkadaşlara kodlarını mail üzerinden ilettik. Kazanamadım diye üzülmeyin. Önümüzdeki günlerde çekilişlerimiz devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.
Kapalı da canım.
Hızlı ol. Burası.
Seni görmedim
Weapon behind you.
Bakın şimdi.
Altını gördün. Jet orada bir yerdeydi.
Biliyorum.
Evet. Helal sen oğlum. One even. Helal. Smoke içi dikkat et.
The wall down.
One dead mid. Top mid, top mid.
Kırdım kırdım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Öf.
One HP, one.
Bak geliyor, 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 geliyor. Açıl, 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 açıl. Gel, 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 gel. Bak gördün mü, adamlar mal oldu. Bu wall. Koş, koş, koş. Window var. Helal. Jet de window'da, onu da vur. Helal. Gördün mü? Bak yemin ederim sadece benim sayemde adam vuruyorsun.
Diğeri nerede?
Yani o da orada, o da orada. Helal. Harbi. Hype veriyorum ya takıma. Hype hype.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Seks gözde nerede? Ay! Ay!
Ay, ona da atıyordum he. Sana diyorum ki 360. Dün derken yayında sormuşlar Turkish Players Insane falan demişti. Cned Turko, Rus Mites falan dedi. Beni nasıl saymaz ya? Çünkü ben bu dünyadan değilim ya kardeşim. Ben Mars'ın en iyiyim olduğum için. Beni söylemeyin. BRT 60.
Mid, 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 double doors.
Ayakta kalan son.
Yok, short geldi ve vurdu bizim salağı ya. What is gone?
Bizimkiler pushlayıp ölüyor ya.
İyi deneme. Mesaj verildi.
One shower.
One bus, one bus, one bus.
Spike A'da düştü.
Merci. Phantom. Hadi Melih kur, ben koruyorum kardeşim, hiç merak etme. Alp abin yanında Melih. Hiç merak etme. Alp abin yanında kardeşim. Hiç merak etme. Baba.
O ne lan? Oğlum top attı lan.
Ne?
What? Kanka.
Ya rotate.
Yeah, it's
Oh, what a nade. Oh, what a nade. Yo, how much damage did that do? Tell me.
Yeah.
Headshot. Spike down A.
Three. Blocking sight.
Ya herif
Too long.
Spike A'da düştü.
Long and
One more long, last long.
Bak yavaş.
Sorry for that. Short, short, short. Short, short, short.
Yeah, all.
Körüm kanka, o nasıl bir flash? Ulti bendeymiş oğlum ya. Stay, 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 stay. Oh. Heaven one.
City long.
Bir düşman kaldı.
Last low, half.
Ayakta kalan son oyuncu.
Half HP again.
Ananı arvadını.
Aim lock muyum ben ya? Neyim böyle?
Bıçakla bıçakla, gel gel gel.
Yes! Legolas! <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Üç. Spike yerleştirildi.
Tabii de.
Kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Ay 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 ay.
Üç. Bir düşman kaldı.
One.
It's not taken.
Hey, hey, hey.
Helal.
Check mid, careful, maybe mid. Raise main.
Oğlum A değil dediler de A.
Short var. Main var main.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
No, left, left, left.
Helal. Aldın eli ya. Ace'ini at.
I'm flank, wait. Still left?
Şurası.
Don't pick, don't pick.
Nice. Helal be.
Oha, bir dakika, gerçek Yıldız Boss'ta mı oynuyorum ben? Oha!
Birlikte oynayın ya.
Cage triggered. Cage triggered.
Chat, babam Bey'i kimseye göstermem. Bak. Görüyor musun? Kuşa kondurdum kuşa. Cage'i kuşa kondurdum. Böyle bir delikanlı.
What?